Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle dünyanın en acı şekerinden on tane yiyeceğiz.
Cez.
on tane yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir baka, bakı, bakalım bakalım nasıl bir sakız o nasıl bir şey olacak?
İşte sakı, sakızımız da burada.
Nasıl bir şey hissedeceğiz? Ona bakacağız. Abim bekle, sen ilk önce on tane veriyorum.
On tane nasıl yiyeceğim ya?
İlk önce dökelim, kaç tane var. Al abicim.
On tane yiyorum şu anda.
Ya abicim hadi bakalım. İlk senden başlayayım. Arkadaşlar Almina küçük olduğu için
Dondurma koydum, gelin alın.
tam geliyoruz. Arkadaşlar Almina küçük olduğu için iki tane verdim ona. Ben şimdi on tane yiyeceğim. İnşallah şekerim mekerim düşmez. Çok acı ya. Çok ekşi bir de.
<laughs> Arkadaşlar. Yere düştü. Koltuk altından gıdıklayacağım. Duydunuz mu?
Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar benim halim kalmadı. Şeker öyle mi?
Acık. <laughs>
Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Ben ileride on iki saat uyurum.